Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet sizlerle e, youtubers Life oynuyoruz. Az önce şey valla eski bir oyun ama yedi yıldır falan var ama bu oyun bir çevirelim dedim. Yani bunu bitirdikten sonra youtubers life ikiye başlarız. Evet, iki, iki de çıkmıştı. Onunla başlarız. Neyse, bir değişiklik falan olsun diye bir farklı video falan daha çekelim dedik. Ben buradan saç ayarlayacağım. Tadı aynen aynen. Hop. Fazla bir şey ayarlamak ya. Dur, sakallı olsun ya da boş. Kili sakallı olsun. Bu olsun. Eşortman. Eşortman en iyisi, neyse. Ayakkabı. Bu olsun da. Saç rengi niye böyle oğlum? Ha, saç rengi. Her şey siyah olsun, evet. Gözlük olmaz ya. Aynen. Onayla. Onayla, onayla, onayla. Onayla. Ha, sonraki. Sağda yazıyormuş lan ya. Bu ne ya? Süper yıldız. Para tuttun yeni bir şey değil. İşinde uzmansın. Ortadan her kuruş görmek istiyorsun. Öğrenmek gelecek. Bak tante bu. Tante. Sonraki. Oyun. Tabii ki de oyun. Yani bir şey. Hemen buraya girelim. MaiseCatso. Buraya da girelim. Aynı şeye girelim. Adını onayla. Keşke adını Mehmet adını Mehmet yapsaydı lan, neyse boşver. Hadi bakalım başladık. Joey, Joey ne diyor burada? Karakteri soldaki düğmeye hareket ettir. Alt tuşuna basıp sağ tıkla kamerayı döndür. Ha, döndürdü. C T R L tuşuna basıp sağ tıkla kamerayı yaklaştır. Ha, tamam, okey, tamam. O günlerde rafımdaki oyunları videoları yaparak eğleniyordum. Oyun seç. Buradan kanka bu ne? Bilmiyorum. Neyse devam et. Bu ne? İstasyon kamera bu var. Filtre yok. Tek yönlü kaydı başla. Evet öyle diyelim. Sonraki. Ne yapacağız şimdi? Gizli bir eşya buldum. Tatil bakış yorum komik eleştiri. Ha, gizli bir eşya buluşma. <laughs> Yapayım. Evet. <laughs> Oyun başlamasını kalan süre. Teknik yorum çok iyiyim ben, inanılmaz iyiyim falan diyeceğim. Evet tamam. Ben bitti. Bu kadar. Anlamadım lan, neyse.
Böyle galiba. Bilmiyorum ki işe dedim. Videoyu yayınlamak istiyorum. Evet, çok iyi video oldu. İnanılmaz iyi bir oldu. Video oldu. Onayla. Ya öğretici attı ya. Attı internete ya. Boş yer öğretici. Bir şeyler öğretecek diye. İlk adımlar. Okul dönüş. Ders çalış. Tedavisi. Yeni bir video oyun al. Okul dönüş. İlk adımlar. Yeni bir oyun alalım. Bu ne kanka? Heh. Bir de ders çalışmaya gidelim kanka. Bu alttaki okul dönüş şeyini ta- tamamlayalım. Tabii. Ooo, like'lar falan geliyor. Oo. yüz seksen kişi, iki yüz kişi izlendi. Çok güzel oldu. İnanılmaz iyi oldu. Tabii. Yeni bir oyun aldık kanka. Tamam. Yeni bir alışveriş git. Seviye almışız. Hemen buradan ne alacağız? Vantilatör. İptal et. Geri nasıl geleceğim? Ha. Oyun yok oğlum, oyun nerede? Rıza baba oyun nerede ya? Ha, oyun burada. Evet, çok sevilen oyun. Bu var, bunu aldık. Bir tane aldık, çok iyi aldık. Onayla. Yemek ye. Karnımız aç mı? Karnımız aç olduğunda. Ha, burada. Bakalım video bakalım. Video yorumları falan bakalım bir. Abi bu yanıt veriliyor. Allah Allah. Like falan bir şeyler diyor ama. Yayınlandı üç yüz kişi falan, ilk videoya göre çok güzel, inanılmaz iyi. Aç şunu bakalım. Hemen çekelim kanka. Bizim yeni aldığımız şey ne? Hani bu. İlk izlenim yapsaydık keşke. Devam et. Oyunun şu tekrar başladık. Oyuna. Ee, oynuyoruz beyler. Oynuyoruz. Beyler. Bölüm bir. Böyle çok iyi isim koyarım. Sonra çok iyi isim koyarım. İnanılmaz isim, iyi isim koyarım. Oyun öğretici. Resmi taklit. Merhaba birader.
Oyunun başlamasına kalan süre. Oyun başına kadar teknik bir yorum. Çok iyi oynarım bu oyunu falan diyeceğim. Ne? Ölmeden önce yüz yirmi düşman öldü. Of. Abicim pro ya falan diyeceğim ha. Üf, proyuz bir de basit easy ya. Tabi. Olmuş biraz işte. Başlık ekliyormuş. Aa, geçen bunu eklemeyi unuttuk az önceki videoda. Video yayında. Çok iyi, inanılmaz iyi izlenecek bu. Videoyu geri çek, videoyu yayınla. Kartlar, bu ne kanka? Anayla yani bu kart normal. Profilin diyor. Tamam ha, çok iyi. Şimdi çalışmayı falan gidemiyoruz mu ya? Ders çalış var. Yemek ye. Bir yemek yiyelim. Sonra uyuyalım bir tane. Çok iyi, inanılmaz. İlk adımlar. Arkadaşlar çok iyiydin. Hadi gel artık. Uyu. Sonra bir tane daha alışverişe git sonra ya. Ya alışverişe gidelim. Uykumuz bayağı var bu arada. Haberiniz olsun. Ha, yükleniyor var sağ tarafta. Hadi iptal edelim. Yüklensin öyle girelim. Bir ders çalışalım. Lan yemek yedim anasını. İptal et. Ya Allah'ım yarabbim. Kapıyı açık unuttun. Ay anasını ya. Kapıyı ne açıyor anlamadım. beş tane gülücük var vallahi. Çok mutluyuz. İnanılmaz iyiyiz. Çok iyiyiz. Tabi. Mehmet yapıyorsa kartlar falan anlamış. Neyse yorumlara yönetmek boşver. Bu ne kanka? Ha. Ne kadar paramız var? elli beş dolar. Klavye alabiliyoruz. Kamera alabiliyoruz. Kulaklık alabiliyoruz. Kulaklık alalım. Bir tane. Bir tane klavye alak. Paramız bitti. Çok güzel. İnanılmaz iyi. İnanılmaz iyi. Oğlum ben gelir falan ne, ne zaman alacağım ben buradan ya? Bakalım bir on like, on üç like, otuz ne? yüz elli kişi görmüş. Bu ne kanka? Aç bakalım. Kulaklık geldi. Yeni kulaklık. Üf. Aç. Üf. Yeni klavye. Üf. Ne diyorsun? Öğrenci hayat video daha iyisi. Bir tane daha video çekelim. Boş durmayalım kanka. Boş durmak olmaz. Yine aynı videoyu çekelim. Hop kanka hemen yenilendi. Bakalım hangisi yenilendi? Yenilenmemiş. Sonraki oynanış diyeyim bu sefer. Şey oynuyoruz falan demeyeyim de. Neden öyle dedim ama bilmiyorum. Neyse boş ver.
Oyun özeti. Oyun özeti. Teknik yorum. Eyvallah beyler. Basit dizi falan diyeceğiz. Evet, gizli bir eşya oldun. İşte bir ciddi bakalım, bir ciddi bakalım. Bir ciddi. Ciddilik önemli. Hop koyduk. Koyduk. Çok iyi oldu, inanılmaz oldu bu sefer. Yumuşatma. Tamam. Çok iyi oldu bu sefer. Aa, birisi geldi. Kim nerede lan? Video yayınla. Bu kim lan? Herhalde anne. Niye sarılıyor oğlum? Çok iyi bir hafta bayağı çalıştım. Böyle devam edersin belki sana hediye alırım. Aynen aynen. Geçici işler yaparak ekstra para kazanabileceğimi biliyorum. Kapına basarak çalışabilirsin ama diğer görevleri ihmal etmemelisin. Evet. Neyse kanka, ders çalıştık diye şey aldık. Bu ne? kırk beş. Buraya çalış. Hemen kanka. Valla yedi yüz elli falan bayağı izlendi abi o. Çok iyi oldu, inanılmaz iyi oldu. Evet. Yat dinlemiyor ya. Sonra yemek ye. Sonra ders çalış. Sonra yeni oyun videosu çek. Bundan bir tane daha çekelim. Fazla kırk sekiz olmuşlar. Neyse bundan bir tane daha çekelim. Ondan sonra yeni bir oyun alalım. Öyle çekelim. Tabi. Bayağı yirmi dört ay dislike yok. Çok iyi, inanılmaz iyi. Yorumları yönetmeyeceğim. Bana ne ya. <laughs> Şu an olmaz nerede? Para ne zaman kazanmaya başlayacağız biz ya? YouTube'dan bir para kazanamadık. Oyunumu izlenmem. Vazifet. Ee, online. Bir K izlendi vallahi, bir K izlendi. Bir tane oyun videosu çek. Devam kanka, her şey aynı. Ondan sonra oyun videosu çektikten sonra çalışmayı da ekliyor ya, para lazım kanka, elli beş dolar ne ya? Bilgisayar falan almamız lazım, gelişmemiz lazım tabii. Kayda başlıyoruz. Merhaba birader, selamünaleyküm falan diyeceğiz. Oyunun özeti. Teknik yorum yapalım. Hep aynı yapıyoruz ama neyse, olur öyle şeyler. Yeni bir oyun alınca değişecek. Gizli bir eşya oldum. Bir ciddi bakalım ya, bir ciddi bakalım. Çok iyi bakalım, inanılmaz iyi bakalım. Tamam kanka. Kanka böyle çok kötü oldu ama neyse.
Böyle yapsak daha iyi. Evet. Acaba böyle değiştirince bir şey oluyor mu ya? Neyse boşver, çarptırma, çarptırma. Ters falan olsun, bir şey olmaz. Tamam kanka. Hop hemen çalış diyelim. Para lazım kanka. yirmi dolar, yirmi dolar. Araba yıkayalım. Araba niye yıkıyoruz anlamadım. Sonra bir uyu, sonra bir alışverişe gidelim. Bir oyun falan alak ya. Oyun da istedim. Yine bu oyun videosu. Yok, oyun videosu değil. Buradan alışverişe gidelim. Çalış dersen kaç? Ya yirmi dolar falan diye boşver. Şu an olmaz kanka. Ya da iptal et. Şu an, şu an bilgisayar çalış demeyeceğim, dur. Ders çalış. Yemek ye, sonra alışveriş et. Her şeyi biz yapıyoruz. Bu ne ya? Bir kere kendi neyse ya. bin üç yüz görüntülenme olmuş. Bu ne oğlum ya? Abone galiba bu. Ee, yüz on altı abone falan kazandırmış bu video. Bir abone kazandırdı. Olay iyi. Biraz hızlandırabiliyoruz mu? Heh. O zaman yemek yiyeceğiz ama filan hızlandırak. Yoksa bir saat bekliyoruz ya. Bu ne? Hop buradan ne alacaktık? Yeni oyun alalım. Bunu alalım. Bu ne, futbol oyunu galiba. Çok iyi. Futbol, futbolsa çok iyi, inanılmaz iyi. Çok iyi bir yetenek puanı kazandı. Tek sayı bir seviyeyi her arttırdığında yeni bir yeni video türlerini ya işte puan falan kazanırsın falan diyor işte. İzlenim, gündelik giyim, izlenim, akıcı yapamıyorum neyse. Hop profilini gör. Bu ne var burada? Bir şey yok, gereksiz boş yer. Ne yapacağız şimdi kanka? Oyun videosu çekeceğiz. Ama ilk önce gelmesi lazım. Gel artık. Tamam, hızlandırdık değil. Aç. Hemen videosunu çek kanka. İzleyiciler video bekliyor beyler. İlk izlenim. Yani ilk video, ilk izlenim yapmak çok iyi olur. İnanılmaz iyi olur. Değiştiremiyoruz galiba bunlara. Filtre yok. Tek yönlü. Kaydı başlat. Ee, ilk izlenimler falan diyor. Onu yapacağım. Kanka hadi. Oyun yükleniyor. Merhaba birader, selamünaleyküm falan diyeceğiz. Oyun başlamasın kalan süre.
Bir güldürek tane size. Siz bir güldürek tane. Boşuna beklemeyin. Dayak yedin. Sinirli bakış. Sinirli bakış. O kanka. Böyle yapsak ne değişir elimize? Böyle yapalım kanka. Yumuşar odaklanma onayla. Puan yeni kayıt otuz dört. Video yayınla. Ne çok iyi. Bir ders çalışalım ya. Çalış, yemek ye. Ee, uyu. Ondan sonra çalışalım bir de. Bunları hızlandırırız kanka ya. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı hadi. Hadi bekleme yapma hadi. Hadi bekleme yapma. Yemek ye gel. kırk beş dolar altı saat. bin izlenme. Kanalın beş yüz aboneye ulaştı. Şu an itibaren videolarındaki her izlenmeden küçük bir pay alacaksın. Allah Allah. Zengin oluyor zengin. <laughs> Abi kötü yorum atmış lan. Buna bak geldi yine. Neden acaba geldi? İnşallah sövmez de bize. Bu ne kanka bu, bu kim ha? Sıra sıra herkes geliyor. Yine sarıldı. Yine ders çalıştım için. Bu hafta iyi çalıştım. Tebrikler, çalışmaya devam et. Yo. Bu niye geldi oğlum bu? Selam meselesi. Oyun oynarken video çekmek istiyorum ama nasıl kaydedeceğimi de kurulacağımı da bilmiyorum. Senden çekip yükleyebilir mi? Yükleyebilir misin? Sana oyun gönderirim. Olur kanka, oyun gelecekse olur. Yeni bir oyun. Al P C için. Ya kanka ne diyorsun? Ne yapacağız şimdi? Bir tane daha video çekelim. Çok önemli. Çok önemli. Bunu çekelim kanka. Oynanış bu sefer. Yani gerek yok. İlk izlenim falan çekemeyiz. Çünkü önceden çekti zaten. Bir K izlendi yine. Çok iyi. beş yüz abone iki K izlenmeye ulaştık. Çok iyi oldu. Bir, bu adamın yorumunu, e, bu adamın oyununu da çekelim mi? Oyun özeti. Çavuş deyince ne oluyor lan? Herhalde bir şeyler onu bilmiyorum. Ee, yorum. Gizli bir eşya buldun. Basitti beyler, hiç zorlanmadım falan diyeceğiz. Evet kanka, şunu böyle yapalım ya. Böyle yaparsa sıkıntıya girer mi? Böyle mi yaparsa? Tamam, böyle yapalım. Onayla. Yeni bilgisayar Videoyu yayınla. Hop. Bunun videosu neymiş bakalım. Oyun seç. Bunu sat. Bir dakika, sat bunu. Bunu da sat, düşük bunlar. Ha, bunu. Allah. Neyse. Videonun sonuna gelelim. Valla direkt YouTuber sayfa başladık. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Videonun sonuna gelelim. Videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.